Videomuzu bir soruyla başlatmak istiyorum. 2D Spike kostümünü 10.000 mücevhere satsalardı alır mıydınız? Lütfen bunu yazın. Normalde en yüksek 5000 mücevhere kostüm var. Siz ama o 2D Spike'a 300 elmas yerine 10.000 mücevher vermeyi tercih eder miydiniz? Ama bu al butonuna basmadan önce bu videomuzun sponsoru HitPaw'dan bahsetmek isterim. HitPaw sayesinde artık canlı yayın ve videolar eskisinden çok daha eğlenceli olacak. Arkadaş ortamınızda anlık olarak
Bu kadın sesiyle trolleyebilirken aşağı doğru kaydırıp kendinize göre yüzlerce
Ses efekti arasından belki de Gollum olmak istersiniz. Yüzükler Efendisi vibe'ını verdiniz mi?
tabii ki bunlarla bitmiyor. Canlı yayınlarda bol bol kullanacağım. Burada gördüğünüz gibi voice'lerimiz vesaire anlık sesler var. Bunları canlı canlı tak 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 uygun anlarda basıyorsunuz ve eğlenceye tadıyorsunuz. Açıklama ve sabit mesajda indirme linkleri var. 15 günlük ücretsiz deneme sürümünde kullanmayı unutmayın. Beğenirseniz satın da alırsınız. Şimdi videomuza geçelim. HitPaw'da eğlendiğimize göre artık gelin şu al butonuna bir basalım hocam. Ne geliyormuş? Gene bu Supercell bize ne hediye göndermiş? Hemen geldiğimizde Kaptan El Primo kostümü hayırlı ve uğurlu olsun efendim diyorum. Ve bu 10.000 mücevherli kostümleri almadan önce bedava alacağımız bir kostümdü. Arkadaşlar dükkana geleceğim. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar, bize böyle çok fazla sponsor gelmiyor. Sağ olsun HitPaw bana gelip sponsor oldu. Sizler uygulamayı satın almasanız bile lütfen linkten gidin indirin. Hani beni seven tayfa destek olsun diye. Çünkü onlar muhtemelen bakacak. Eğer benden etkileşim giderse belki ileride çok daha güzel projeler birlikte yapabiliriz. Desteğinizi rica ediyorum. O yüzden linke tıklayın, indirin. Ücretsiz bir şey zaten. Geride silmek isterseniz silebilirsiniz. Problem değil. Destansı kostümlere geliyoruz. Bu arada gönül isterdi ki o Spike'ı 10.000'e çekelim ama şu an için Supercell böyle bir şey yapmıyor. Bu arada cuma ve cumartesi günü Spike kostümü gelecek. Ben bir videomuzda sizlerden 1500 like istemiştim. Eğer gelirse de Spike alacağımı söylemiştim. 1300 like geldi. Yani ama şöyle bir şey söylüyorum. Bu videoya da en azından şöyle bir 1200 like gelirse o Spike'ı kesinlikle alacağım diyorum. Huysuz Mico'yu alacağım arkadaşlar. Mico'nun kostümsüz hali gerçekten inanılmaz çirkin. O yüzden bence 5000 mücevhere ilk alınabilecek karakter kostümü buydu. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Hanemize yazıyoruz. Şu kostümü bir deneyelim ama. Harbi abi şu kostümsüz hali ne kadar çirkinmiş oğlum bu karakterin ya. Şunu bir seçeyim de belki birazcık oynama hevesimiz gelir. 870 kupaya çıkmışım, bırakmışım karakteri öylece. Bir soloda bakalım <laughs> neler olacakmış. Niye solo girdim gerçekten bilmiyorum. Ama artık yapacak bir şey yok. Gerçek kupa maçındayız. Dikkat etmemiz lazım. İki tane Miko var. Yeni efsanevi kitle vesaire varken bizler kostümü bir denemiş olalım. Kupa maçında girmemizin şerefine like atmayı unutmayın. 2180 vuruyoruz. Ya Şelicim. Şelicim gider misin?
Teşekkür ederim. Yükü kırmama yardım ettiğin için. Bak ya bir de aksör bastı oğlum, sinirlendi adam. Sanki ben ne yaptıysam anasını satayım. Pış dedik sanki kendisine be. Kardeşim atış animasyonu vesaire yani var mı yok mu belli değil. Yani biraz dandikmiş lan kostüm. 5000 için fazla pahalı. <laughs> Ama yapacak da bir şey yok. Elimizdeki imkanlar dahilinde bunu almamız gerekti. Mico'nun kostümü yok çünkü. Şöyle bir oğlum ben şuraya bir atak yapsam güzel olur. Allah alamadık. Miko. Kanka seni alacağım ben. Fearless mi? Oğlum Türk mü lan bu? Türk lan bu. Vallahi Türk arkadaşlar. Tanıdım ya. Ya neyse tamam, öldürmeyeceğim lan seni. Türksün diye öldürmüyorum ama o Jeffer sıkıntı. Jeffer sıkıntı kanki. Tamam gel birbirimizden ulti kasalım. Şöyle bir ulti alayım senden. Ver oğlum bari ya. Türk olduğum için arkadaşlar teaming yapasım geldi. Allah seni var ya. Allah seni var ya, içimizden geçti oğlum adam. Neyse öldüğümde bir animasyon gördüm bu arada. Etrafa hediye kutuları vesaire bıraktı. Gayet güzel bir animasyon olmuş. Sıradaki 5000'lik kostümü mü çekelim, ne yapalım? Tüm karakterlerime baktım. En işe yaramaz kostümler neredeydi? 8 bite bir girdim baktım ki oğlum çok garip garip karakterler, kostümler. Tamam Bar Demirtaş tatlı bir kostüm ama yani yıllandı ve eskidi kardeşim diyorum. Ve gördüğünüz gibi 5000 mücevher karşılığında böyle tatlı mı tatlı bir 8 bit kostümü satılıyor. Ben de dedim ki bu videomuzda 10.000 mücevheri ezeceğiz madem. 5000'li de sana veriyorum lan 8 bit diyorum ve hayırlı uğurlu olsun hanemizin yeni kostümü diyorum ve bunu da tabii ki oyun içinde denemek istiyorum. Bayağı bir emojisi de artı zırtı da varmış. Hemen bunların hepsini aktif edelim. Şöyle sağdan soldan tıkladık. Emojilerimize kullanalım abi emoji ya, o kadar para verdik yani. Gönder abi, emojimiz de geldi. Hemen bunu bir maça girelim. Yaptım bir çılgınlık. Randomlarla birlikte elmas kapmaca girdim hem de 1100 kupada. Umarım ki win alırız. Bir yandan da kostümü deniyoruz. Yani bu videoda bir and içtim hocam. Eksi yesem bile ben kostümleri kesinlikle gördüğünüz gibi gerçek oyun modlarında denerim. Bir topluluk girip sizleri kanser etmek istemedim. Güzel de bir damage bıraktığımı düşünüyorum. Colt'u da öldürmek üzereyim de bizim Mortis bir şeyler yaparsa çok güzel olur. Allah'ım ya Rabbim. Reis sakin ol. Sakin ol. Tamam, ultiyi aldık. Ultiyi aldık da sanki mekanı da kaybettik gibi. Beyler şöyle bir toplayın abi. 56 canım var. Oğlum neler oluyor orada be. Ne oldu oğlum ya? Yok oldu oğlum herkes. Herkesler yok oldu ya. Şöyle bir koyuyorum abi. Tamam, güzel yerleştirdim. Hop. Hop o gitti. Hop bunu da aldık. Gayet güzeldi hocam. Neler yapıyorsun be? Crow geldi mi? Yok gelmemiş, tamam. O sağdan girdi abi. Onu gördük neyse ki. Bizim Mortis'te bayağı büyük var. Bu kötü iş bizim için. Normalde o kadar yük onda kalmasaydı iyi olurdu.
Oy güzel kaçtım dedim de. Beyler toplayın. Allah aşkına. Mortis. Oy. Lan oğlum ne güzel almıştı. Bel tuttur onları. Bel gidiyor oğlum, adam gidiyor lan. Adam gidiyor lan. Adamın canı yok. Ya aldım onu. Lan oğlum neler yapıyorsunuz takım? Hayır ya. Herkesi öldürdüm. Oğlum şaka mısınız siz ya? Gerçekten şaka mısınız ya? Ulan bizim Bel hiçbir halta yaramıyor gerçekten. Ah, ah, ah. Random belası. Hayır. Arkadaşlar neyse. Oğlum acı mı çekiyoruz, video mu çekiyoruz ben anlamadım ya. Vallahi billahi anlamadım ya. Neyse hayırlı ve uğurlu olsun abi. Yeni bir tane kostümümüz. Elimden geleni yaptım ama win almayı başaramadık. Ve artı 11 aldım lan. İyi neyse keksi yemedik. Yüksek kupaymış adamlar. Tabii ki Kaplan El Primo'yu da deneyeceğim ya. Onun başı kel miydi? Allah var şimdi Primo'muzun güzel kostümleri varmış. Ama Kaplan El Primo da ayrı bir güzel. Tabii ki yine bu sefer randomlarla birlikte savaş topunda El Primo yapacağız. Videoyu buraya kadar izleyenleri nasıl anlarım bilir misiniz? Aşağıda yorumlara geçmiş olsun yazarak. Yani arkadaşlar bugün iki tane dişimi bu arada dolgu yaptırdım. Ağzımın uyuşukluğu yeni geçti ve video çekiyorum. Gece saat 11.30. Yani emekler veriliyor hocam. 100 bine doğru gidiliyor. Lan neler oluyor? Beyler tuttunuz. Adamsınız. Sakin olun. Kaplan El Primo ile birlikte neler neler yapacağız. Bir bakalım. Bu arada gayet güzel bir kostüm yani. Şuna bakar mısın abi? Tam bir El Primo yani. Şöyle bir ultimizi aldık. Gayet güzel oldu ulti. Neler oluyor burada? Beyler şurayı ben bir halledebilir miyim? Oy. Hop. Seni aldım. Beyler gitti mi o? Yapma lan. Ya oğlum kedi var karşıda. Kit var ya. Ne yapabilirsin ki? Allah aşkına ya. Şöyle abi bir top ileriye atıp belki gol atarız diyeceğim de. Yemez ki abi. Yemez ki kardeşim. Top elime atın bir de. Anan avradını senin. Gol yemeyelim. Ne olur gol yemeyelim. Oğlum adamlar mahvetti ya. Arkadaş siz nasıl kompsunuz? Siz nasıl kompsunuz? Allah aşkına biri yavaşlatıyor, biri hızlandırıyor, bir şeyler yapıyor. Ah, inanılmazdı. Buna yapacak bir şey yok <laughs> gerçekten. Ama arkadaşlar artık burada da videomuzun sonuna gelelim. HitPaw'a da buradan tekrardan teşekkür ederim. Yani dediğim gibi arkadaşlar indirmeyecek olsanız bile destek olsun diye yapabilirsiniz bunu. Hoşça kalın ve bay bay.